Yani bu bir aslında bir meydan okuma. Yani bu ülkenin çocuklarına güvenme. Yaklaşık 30 milyonun üstünde Türk çocuğu var. Bunlara şans verildiği zaman neler yapabileceğini gösterme anlamında kulübün böyle bir felsefe ve manifestosu vardı. Buradan da Sayın Başkanımız Seyit Mehmet Özkan'a bu fırsatları verdiği için hepimize şükranlarımı da sunuyorum. Çok önemli bir şey. Yani en son Süper Lig dediğimiz yer 1. Lig'de 1970 yılında yer almış kulübümüz. Çok önemli tarihi isimleri var. Yaklaşık 50 yılın üzerinde bir dönem. Artık bunu hani konuşmamız da gerekiyor. Ya playoff, yani burada iki adım var. Neden olmasın? Ben hakikaten Türk futbolunda bir devrim yapmak üzere olduğumuzu, hatta bazı dostlarımız devrim yaptınız zaten diyor ama o anlamda değil. Yani taçlandırma anlamında sportif başarıyla da. Yani bundan sonra gerçekten ülkede, özellikle Türk futbolunda hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı gibi de bir dönemde olabilir. Bunun da habercisi olabilir. Yani bu çok pozitif bir şey. Yani daha yerli ve milli olanı tahmin etmiyorum. Yani böyle baktığın zaman tamamen Türk çocuklarıyla, abilerle, kardeşlerle çok iyi takım olduk. Çok iyi bir mozaik var. Antrenmanlar çok coşkulu geçiyor. Yani umarım bunu hep beraber taçlandırırız. Biz Süper Lig'de sistemiyle, taktiğiyle, oyun planıyla, Avrupa'da sayılı akademisiyle ve tesisleşmesiyle bu değerin çok çok daha öne çıkacağını, çok daha değerini bulacağını düşünüyorum.
Evet, yani yıllardan beri aslında bu ligde iyi oyun ortaya koyup hem yetiştirici hem yarışmacı kimliğimizde sahada olup tabii playoff'a kalamamıştık. Veyahut da hedeflediğimiz o şampiyonluğa ulaşamamıştık. Playoff'ta olmak hep içerisindeydik ve kalmak bizim için güzel bir başarı. Önemli olan tabii ki bunu devam ettirmek. Ligin geneline baktığımızda gerçekten Altınordu'nun Bilinen yetiştiricilik kimliğiyle ve yarışmacı kimliğinde görünmesi, 18 özkaynak oyuncumuzun görev alması, bununla beraber takımın her geçen gün daha iyiye gitmesi ve playoff'ta olması bizim için mutluluk verici. Şimdi tabii buradaki 3 maç çok önemli. Özellikle ilk önce oynayacağımız Samsun maçı. Ligde 2 maçımız da berabere bitmişti ama playoff maçları tabii ki zor olacaktır. Her iki takım açısında da zor olacaktır. Biz tabii ki buraya kaldık. Hedefimiz sahada güçlü olmak, sahada Altınordu'nun en güçlü halini ortaya koymak. Rakibin gücünü biliyoruz. İki aşamalı maçta da en iyi sonu skor alıp finale kalmak istiyoruz tabii ki. 51 yıl uzun bir yıl. Altınordu tabii ki Türkiye'nin en önemli organizasyonlardan biri. Ben de buranın teknik direktörü olmam bana çok gerçekten sorumluluk ayrı, mutluluk ve gurur veriyor. Başarılı olmak zorundayız tabii ki. Bu kendimizi böyle hissediyoruz. Süper Lig tabii ki Altınordu'ya çok yakışacaktır diye düşünüyorum.
Uzun zaman playoff için oynadık. Çok mücadele ettik fakat hep son haftalarda başaramıyorduk. Bu sene bunu başardık. Güzel bir uyum yakaladık takımla sezon başından beri. Için heyecanlıyız şimdi playoff oynayacağımız için. Aynı zamanda çok mutluyuz ve çok da istekliyiz. Bu playoff mücadelesinde elimizden geleni yapacağız. İnşallah mutlu sona ulaşacağız diye ümit ediyorum. Şimdi tabii bu iki etaplı bir maç olacak. Bunlar kritik. Samsunspor da önemli bir rakip. Son ana kadar onlar da şampiyonluğu kovaladılar. Elimden geldiğince takım arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Tecrübelerimden faydalanmalarını sağlamaya çalışıyorum. Ben de bu konuda aslında burada bir ilk yaşayacağım için ben de heyecanlıyım.
Öncelikle bu benim ilk profesyonel sezonum. Güzel bir ivme yakaladık takımımızla beraber. Altınordu tarihinde de bir ilki başardık, playoff'a kaldık. Gerçekten zorlu bir maç. Şimdi rakibimiz Samsun. İki devreli bir maç olacak bu. Ona göre oynamamız lazım ve takıma güveniyorum ben. İnşallah da final görüp Süper Lig'e çıkacağız. Avantajlarımız genç bir takımız. Dinamik bir takımımız. Baskılı, coşkulu oynayan bir takımız. Bu bizim en büyük avantajımız zaten. Büyük bir aileyiz burada. Sıcak aile ortamı var tabii ki. Bu yüzden avantajımız bu diyebilirim. Dezavantajımız da yine genç kadroyuz. Biraz heyecan, biraz böyle acemilik gibi gözüküyor. Ama bunun üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. İki daha gerçekleştirmek istiyoruz. Şampiyon olarak Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Bu yüzden Süper Lig'de de bir çift taneli gol rakamlarına ulaşmak istiyorum. Bu benim öncelikli hedeflerimden ve daha sonra da Avrupa'da kulübümüzü ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.